Babuş, artık son dakika haberlerini okumaya korkar oldum.
Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamını istiyorsanız abone olup like atıp yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın.
Asgari ücretin zammı şu anda hem olumlu hem de olumsuz yönden ülkeyi net bir şekilde etkiliyor. Olumlu yanlara baktığınız zaman borcu olan kişiler kredi kartı, taksit vesaire biraz olsun bu zamla borcunu ödemek konusunda rahatlıyor haliyle. Fakat bardağın boş tarafından baktığımızda kiralar, market alışverişleri, kişisel konfor alanlarımız, hobilerimiz gittikçe bununla birlikte devasa bir artışa geçiyor kanka. Artık banknotların beş yüzleri bulması an meselesi. altı ay sonra tekrar bir zam var ve o da büyük ihtimalle az bir zam olmayacak. Yani tutarı büyük ihtimalle büyük olacak. T L gün geçtikçe değerini yerle bir etmeye devam ediyor. Tabii ki yoksulluk sınırı şu anda kırk bin T L. E, tabii ki asgari ücretin artması en azından yoksulluk sınırına doğru yaklaşıyor. Bu iyi bir şey gibi görünüyor. Fakat şöyle bir tuhaflık var. Asgari ücret arttığı zaman yoksulluk sınırı da artıyor. <laughs> Bu işin içinden nasıl çıkılır? İyi bir ekonomi planlamasıyla, iyi bir stratejiyle çıkılır. Öyle halkımı mutlu edeyim, asgari ücreti havaya fırlatayım, herkesin ağzına bir bal çalayım. Olmaz, bu şekilde olmaz yani. Ekonomistleri dinlediğiniz zaman zaten az çok artık hepimiz yaşımız fark etmeksizin yani on altı yaşındaki de altmış yaşındaki de o aradaki skalada şu anda politikayı, siyaseti, ekonomiyi az çok anlıyor ve biliyor. Çünkü buna zorunda kaldık. Asgari ücretin artması baktığınız zaman tamamıyla olumlu bir şey değil. Hatta eksisi artısından fazla.
Evet, asgari ücret net olarak on bir bin dört yüz iki T L oldu. Çoğu kişinin düşüncesi olumlu olarak olacaktır belki ama asgari ücretin artması demek alışveriş yaptığımız yerlerin pahalılaşması demek, şoktaki fiyatların artması demek, BİM'deki fiyatların artması demek, bir fırından gidip aldığınız ekmeğin artması demek, yaşam kalitesinin iyice düşmesi demek. Mesela ulaşımlar daha da pahalı olacak. Bir otobüs firması gidecek biletlerini daha da yukarıya çekecek. Diyecek ki zaten asgari maaş on bir bin T L oldu ve benim bunu karşılamam lazım. Çoğu bakkalda, markette çalışan insanlar belki de işinden çıkartılacak. Zamların ardı arkası kesilmeyecek. Aynı şekilde dolar ve euronun artması durdurulamayacak ve önümüzdeki günlerde daha fazla benzine zam, şuna zam, buna zam, bir sürü şeye zam gelecektir diye düşünüyorum. Gidişatımız hayra alamet değil. Bakalım bizi ileriki günlerde nasıl zamlar, nasıl bir hayat kalitesi bekliyor onu göreceğiz. Görüşmek üzere, kendinize çok çok iyi bakın.